Herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün M E X C Global Borsası'nın Twitter sayfasında yakında listeleneceği ve ödül dağıtılan bir etkinlikten bahsedeceğiz. E, yapacağımız etkinliğin e, M E X C borsası ile bir alakası yok dostlarım. E, Nation'ın kendi sayfasında yayınlanan bir etkinlik dostlarım. Öncelikle sayfaya girelim. M E X C kanıtımızı da göstermiş olalım. Nation X Y Z yazan kısımdan girin dostlarım. Açılan sayfada hemen dostlarım bakın yukarıda üç noktaya tıklayacağız. Burada da airdrop'u tıklayacağız dostlarım. Sayfaya giriş yaptık dostlarım. Sayfayı biraz kaydıralım. Bakın airdrop hemen çıktı burada. Size baştan uyarayım dostlarım. Ee, bu etkinlik için sadece boş bir cüzdan kullanın. Ne olur ne olmaz biz kendimizi güvenlik altına alalım. Ee, Sürekli kullandığınız içinde para olan cüzdanları kullanmayın. Ve burada purchase yazıyor, yani satın al, kesinlikle satın ala tıklamayacağız. Biz join us kısmından etkinliğe giriş sağlayacağız dostlarım. Dostlarım sayfaya tıkladığım zaman böyle bir arayüz çıkıyor. Öncelikle sizin buranın bir üyesi olmanızı istiyor. Burada benim e, kişisel bilgilerimi yazdığı için mozaiklerim dostlarım. Daha sonrasında sayfayı aşağı kaydırıp devam edelim. Dostlarım sayfayı aşağı kaydırdım. Ben bir tane görevi yapmıştım. E, üye olma görevini. bin taneyi verdi burada. Bu ödüller ne zaman gelecek? yirmi sekiz Nisan'da dağıtımın yapılacağını söylediler dostlarım. Hemen e, diğer görevleri ben size kısaca anlatayım. İlk başta buradan giriş sağlıyorsunuz dostlarım. Buradan size e-mail, Discord işte falan e, bağlantılarınızı yapmanızı istiyor. Bunları tek tek yapın. Yetki vereceksiniz. Discord'unuza, Twitter'ınıza, Telegram'ınıza yetki vermenizi istiyor. Yaptığınız paylaşımları görebilmek için bunlar dostlarım. Bu görevi yaptığınız zaman bin N T N'yi almaya hak kazanıyorsunuz. İkinci görev dostlarım. Hemen şuradan like, R T ve birkaç arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Görevin tamamlanması e, yaklaşık bir saat sürecek. Hemen girelim buradan görevin içerisine de. Bakın dostlarım burada e, zaten kendileri de duyurmuşlar. Hemen şurada. yirmi sekizinde ödüllerin dağıtılacağını söylemişler dostlarım. Hemen çevirelim yanlışlık olmasın. Bonus N T N'lerin işte yirmi sekiz Nisan'da dağıtılacağını söylemişler dostlarım. Ve e, aşağıdaki adımları izleyen herkes iki bin ücretsiz N T N alacağını söylemiş dostlarım. Burada şartları tekrar belirtmiş. Hemen sayfamıza dönelim. Dostlarım ilk görevi bitirdik. E, kayıt olduk. E, sizden Apple I D falan da istiyor. Ben vermedim. E, yani verilip verilmeyeceğini de bilmiyorum açıkçası, ödülün gelip gelmeyeceğini. I D'niz varsa daha iyi olur Apple I D'niz. Apple I D üstünden giriş sağlayın dostlarım. Daha sonrasında ikinci görevimizi yaptık varsayalım. E, Twitter R T tak. Ben daha yeni yaptığım için henüz ödül gelmedi buradan. Buradan Newsletter Sign Up kısmına gireceksiniz. Buradan da bir kayıt işlemimiz var. Buradan da bir kayıt işlemimizi yapacaksınız dostlarım.
Ee, en sonuncusu üçüncü görevimiz. Buradan social link kısmına gireceksiniz dostlarım. Twitter, Telegram ve Discord'unuza yetkiyi burada veriyorsunuz. Onaylanması bir saat sürüyor. Bir saat sonra da beş yüz alıyorsunuz. Toplamda yaklaşık e, iki bin beş yüz N T N ödül alacağız dostlarım buradan. Dostlarım sayfayı da buradan çevirdim. E, son görevler biraz uzun sürüyor diye vermişler burada dostlarım. Görevlerinizi tamamlayacaksınız. Ben burada link paylaşmıyorum. E, gösterdiğim adımları uygulayarak sizler de yapabilirsiniz. E, hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.